Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkçe'nin güzel bir ünlü olan bir zekalaydan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada çoğunlama olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Kalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.